Efendim Kozmetik Bank'ın ürünleri biz gönderiyoruz. Ayrıca arkadaşlar bu da efendim Lamos efendim sivilce kremi. Şimdi burada ben hani isim belirtmedim, bir şey belirttim. Şimdi biz genelde bazen diyoruz ki efendim hani bir aile büyüğüyle biz görüşmeden Lamos sivilce kremi vermiyoruz. Tabii bu efendim kardeşimiz hani ismini de biz vermiyoruz, burada belirtmiyoruz. Şimdi hani bizim söylememizin sebebi biz güvenli şekilde bir efendim alışveriş yapıyoruz. Yani büyüğünüze efendim danışmadan ürün almayın. Bunu mesela İstanbul'a gönder Lamos krem. Ayrıca arkadaşlar fazla uzatmayalım. Türkiye genelinde özellikle efendim Lamos kreme yoğun bir ilgi var. Yalnız bayram öncesi de biz yoğun gönderdik. Yalnız Lamos krem genelde hazır olmuyor bazen. Şimdi kısıtlı sayıda ürettiğimiz için şimdi Lamos sivilce kremin siparişi bugün mesela efendim 3 tane sipariş efendim kaldı. Bundan dolayı biz ayrıca efendim gitti gidiyorlar da biz ürün gönderiyoruz. Ondan sonra efendim sanal pazarla da biz ürün gönderiyoruz. Onun dışında ne 11'e de göndermeye başlıyoruz. En önemlisi bizidinleyin.com'la Türkiye geneli kozmetik ürünleri en ucuz fiyata sizlere göndermeye çalışıyoruz. Türkiye'nin 81 iline ürün gönderiyoruz. Türkiye'nin her bölgesine arkadaşlar Bursa efendim, İstanbul, Ankara, orada efendim Trabzon, Giresun. Tabi az önce burada sizlere hani göstermediğimiz koliler de var. Sonuç itibariyle günlük efendim gönderimlerle bizidinleyin.com'da ürün gönderiyoruz. Size bir çare kadar yakınız. Doğal satış, natürel satış. İsterseniz efendim gitti gidiyor orada. Kozmetik Bank mağazasında. İsterseniz efendim sanal pazarda, isterseniz sahibinden.com'da, isterseniz N11'de ve isterseniz en önemlisi bizidinleyin.com. Ama bizi 0530 342 62 85'ten mutlaka arayın, çağrı atın WhatsApp'ta, Facebook'ta efendim Kozmetik Bankası'nın bizi dinleyin yazın ve bize ulaşın. Türkiye'de en güvenli alışverişin en ucuz fiyat garantisini sizlere sunuyoruz. Sevgi saygımızı efendim sunuyoruz. Aras Kargo'dan iyi günler diliyoruz efendim.